Merhabalar dostlar, bugün sizlerle göstereceğim bir şey olacaktır. Şimdilik Microsoft ile sizlerle birlikte karşınızdayız. Bugünlük oyuna biraz ara veriyorum. Geri kalan Microsoft kullanan kişilere, sizlere bunları bahsetmek zorundayım artık. Eğer kulaklık gibi herhangi bir şey takıyorsanız tabii ki de kulaklık takmanızı öneririm. Zaten bu sesle de anlaşılmayacak hale geliyor. İlk önce bu kullan kısımlarda olan Robux kodlarını almak istiyorsunuz değil mi? Önceki videoları izlediyseniz elbette izlemişsinizdir. Geriye kalan benim tavsiyeme kalanları uyduysanız tabii ki de şöyle göstereceğim. Şöyle şu sol altınızda bulunan sipariş geçmişini diyorsunuz ya. Normalde siparişin ayrıntılarını da tıklasanız zaten buradaki app'inin kodunu size gösterecektir. Şu an bu app'in benim gösterdiğim pin kodu şu an kullanılmış halinde. Bu normalde benim kullandığım kodlarda burada gösteriyor normalde ayrıntılar. Hani ne kadar kod kullandıysa hepsini almış bulunuyorum. O yüzden en az kaç tane Robux almıştım? Bakın şurada gösteriyor normalde. 100, 200, 300, 400, 500, 600 Robux biriktirmişim yani. O kadar birikim yaptım yani. Eğer bu ayrıntılara bakmak istiyorsak tabii ki de artık Gmail'e falan bakmak yerine bu e-postadan bir dakika bir daha bakalım. Şuradan göreceğiz. Eğer sipariş geçmişlerinize bakmak istiyorsanız kullandıktan sonra 24 saat içinde bir onay e-posta alırsınız. Başka bir kopyasını almak için yeniden gönderi seçerseniz, kopyanın farklı bir e-posta adresine gönderilmesini isterseniz müşteri desteğine başvurun diyor. Siz de bu başvurduğunuzda zaten sıkıntı makıntı falan olduğunu falan açıklarsınız. Ona göre de dijital kodun, Robux kodunu alabilirsiniz. Normalde zaten burada gösteriyor normalde dijital kodun 1500'ü 100 Robux olarak gösteriyor. Zaten böyle bir liste falan göstermiyor ama normalde 100 Normalde hiç gösteremeyecek kadar kazanılacak gibi bir şey değil ama neyse. Sizlere şu aramadan da göstereyim yani. Şimdi bunu bir kapatalım ilk önce. Şuradaki ana weblere bakacağız. Şöyle ben orta faremle bunları tamamen aramış gibi oluyorum. Reward olarak da zaten göstereceğim gibi. Telefonda da yapabilirsiniz. Aynısında da geçerlidir zaten. Şöyle ilerleyeceğiz. Şu an yüklenmedi ya. Şu an burada bir şey göstermesi gerekir. Evet, tamam. Bunlar olduğuna göre backspace dediğimizde zaten direkt bir puan verecektir. Bir bekleyelim. Heh, puan verdi. Bir tık daha geri gideceğim. Yalnız akşam yemek tarifleri falan diyorsanız zaten canınızı çekmesin. Ben bunun için bir video yapıyorum tabii ki de. Eğer siz de daha fazla böyle puan kasmak istiyorsanız tabii ki de bu talimatlara uymanız gerekiyor. Talimatlara uyduysanız bu talimatları da bitirmiş oluyorsunuz. Yarını bekliyorsunuz. Yarını yapıyorsunuz. Yarınları yaptığınızda her bir hafta geçtiği zaman 1500 puana ulaşmış oluyorsunuz. Benim normalde 600 dediyse yani 600 Robux'um falan olmuştu ama hepsi şey oldu artık, çöp. Çoktan şeye gitti. Harcamaya gitti. O yüzden şöyle teker teker şeyleri sildiğimiz anda zaten burada puanımızın ne kadar olduğunu burada görebiliyoruz. Kazançlarımızın herhangi bir altında şu an Edge'nin Edge olanın 12 puan verdiğini, kazancımızda bilgisayar kullandığımız için burada 90 olduğunu sözledir. Eğer mobildeyseniz burada da 60 elde ediyorsunuz. Eğer ben 4 yazsaydım puan gelirdi. Hem silseniz de yazsanız da ama aynısını aramada yaparsanız puan hala aynı gözükür. Gördünüz mü? Hala aynı puanda. Eğer bir sayı ya da bir harf eklersem o her zamanki gibi puanın yüksek olmasına yarıyor. Mesela <clears throat> 500 oldum.
500'de olduysam durmuştur demektir. Şu an kazancımıza buradan da bakabiliyoruz. Evet, durdu. Çünkü 90 yaptık. Biz de 1500 ya 500 puan biriktirdik. Kullan kısımlarına gelmekte sıkıntılık olmasın diye zaten böyle bir şeyler ayarlamışlar. O yüzden ben de istediğim gibi buradan istediğimi alabilirim. Biriktirdiysek yani. Bir iki yıla kadar bitse de zaten hiç olmaz. LoL oynayanlara da şöyle bir tavsiye. Eğer 100 RP almak istiyorsanız ya da şuradan 575 olarak da alabilirsiniz ama puan tamamen uzun denilebilir. 5000 puan gibi bir arttırımda bulunuyor yani. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olun. Zaten kullan kısımlarında görmüş olduğunuz gibi sipariş geçmişine bakmıştık. Ayrıntısına baktığımızda buradaki pinin Roblox'un olan kodu yapıştırıyorsunuz. Şimdi gift card'ı nereden bakacaksanız şöyle telefon kullanıcıları da şunu tavsiye ediyorum. Şöyle 3 nokta arasında bir şey olursa zaten burada masaüstü gibi bir şey görünecektir buralarda. O masa üstüne bastığınız zaman da zaten öyle bir kayıt falan bir şey diyecek. Eğer şifrenizi unutmadıysanız. Alt kısımlarınıza geldiğiniz zaman da aşağıda ortasında bulunan gift card'a basıyorsunuz. Buranızda işiniz yok. Burada normalde gift card satma gibi bir şeyler var ama herhangi bir şey falan bulunuyor ama bu şey kaldırıldı. Redeem card diyeceksiniz. Bunu da kapatıyorsunuz. Şöyle kodlarınızı buradan yapıştıracaksınız ki mesela benim kodum bu. Redeemliyorum. Zaten bu kullanımdaydı. 5 ben bunu kullanmıştım. 100 Robux aldım. Daha sonrasında kapattım gitti yani. Burada da zaten gift card alanlara da şöyle bir uyarı da bulunuyor zaten. 18 yaşı gibi bir şey ama siz bunu umursamayın yine de. Sonuçta kullanma hakkımız var normalde. Kazancımız beleş. Para ile değil tabii ki de. Hepinize hoşçakalın diliyorum. Daha bugünlük bu kadar. Microsoft'un finali bu kadar olsun diyelim. Ama birçok daha bilgi istiyorsanız aşağıdan yorumlarınıza yazmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın diliyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.